Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bir diğer bölümde birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Evet, yüzde kaçta bu? Yüzde altmış disaster prediction. Peki e, aynı zamanda yüzde altmış göktaşı vurma oranı diyor. Herhalde ha, bu iyiydi. Gerçi uzağa düşüyordu ama önemli değil. Şimdi arkadaşlar koloni e, yemek durumu iyi. Ellerinin altına düşmedikçe sıkıntı yok. Şu yeme, yemek sayısı yetersiz bence. Ne yapmamız lazım diye şöyle bir bakınayım. Bunu yaptıktan sonra büyük bir tane storage yapacağım diye plan yapıyordum. Bu arada metal üretimini arttırmak için arkadaşlar kişi sayısını arttırıp maden yapmam lazım. Bir de bir tane daha şu processing plant'tan yapmam gerekiyor. O yüzden kişi sayısını arttırmaya başlasam herhalde fena olmaz. Bu arada bununla bunun arasındaki boşluk büyükmüş ya. Neyse. Şuraya bir şey koyabiliyorum değil mi? Ha, güzel. Yarın bir gün buraya bir şey yapmak istersem zannetmiyorum gerek kalacağını ama koloniyi şuraya doğru büyüteceğim çünkü. Şöyle full doldurmak istiyorum şu alanı. Gayet güzel görünüyor. Elektrik durumumuz iyi. Su durumumuz fena değil, iyi. Üretim yüksek. Şimdi şu storage'imi yapayım bir. Dur. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bence yemek üretimini arttırayım. Sebebini birazdan anlayacaksınız. Ee, ve koloniye yeni alımlar yapmaya başlayayım. Çünkü büyük bir tane daha maden yapmak istiyorum. Ufaktan büyümeye başlayabiliriz arkadaşlar. Gelsin. Şöyle, hatta şunu bir dengeye alsın. Şurada bir yüzde on. Gerçi yok ya. Büyümeye başlıyorum. Bu da şu demek oluyor. yüzde elli, yüzde elli yapayım. Evet. Tekrar kontrol edeyim. Aynen. Maden, metal üretimini arttırmam gerekiyor. Metal ve biyoplastik bina yapımını hızlandırmak için bir de güvenlik görevleri gelsin. Olayımız bu. üç kişi gelirse, heh, şöyle olsun. üç kişi gelirse bir tane bundan gelsin. iki tane worker gelsin. Worker daha çok lazım. Birkaç tane uçak gelsin. Onlar olurken metal üretimimiz fena değil gibi görünüyor şu anda. Robot kaç tane var? beş. Altıncıyı yapıyor. Mükemmel. Altıncıyı yapıyor. Şimdi ben storage'imi yapabilirim.
Büyüğünü yapamıyorum. Büyüğünü yapamıyorum. Kaç kişi geldi? İki kişi. İkisi de worker mı? Oha, yüzde kırk dedim. İki tane guard mı geldi? Nasıl bir istatistik? Ya tamam, bir tane worker, bir tane guard geldi. Şimdi bir tane, tamam, bir, bir, bir iki kişi daha gelsin. Ondan sonra ayarı değiştireyim. Şimdi buraya büyük bir tane yer yapamıyorum. O zaman ne yapayım? Şunun bir büyüğünü şuraya sığdırırsam processing plant'ı. Çünkü lazım olacak. Nerede bu? Bu bir büyüğü. Heh. Budur. Yapmak istediğim bu arkadaşlar. Şu processing, şunun bir büyüğünü yapayım. Yeter zaten. Ee, buraya dört tane sığıyor. Buraya sekiz tane sığıyor makine. O yüzden bu yeterli olacaktır bir süre. Şurayla şurayı da sonra birleştiririm. Şimdilik böyle dursun. Tamam, buraya storage yaparım. Büyük bir storage'ı şuraya yaparım. Ya da tam ortaya yapabilirim böyle, tam şuraya. Sonra sağına yemek yeri, soluna ne bileyim bir şeyler. Kaç kişi geldi? İki kişi geldi. Yine bir guard, yine bir şey değil mi? Tamam, mükemmel. Şimdi arkadaşlar ee, şunu bir indir. Tamam. Worker sayısı on bir. Şurada dört kişi çalışsa, üç kişi oraya girse yedi tane. Ee, geriye üç tane kalıyor. Yeni, yeni bir maden yapabiliriz. Şuraya sığarsa çok güzel olur ya. Hadi be. Ne olursun. Pislik. Neyse, şurada yerimiz vardı galiba. Bakayım. Şurada vardı ya. Bak. Bunun yüzünden mi? Yapma ya. Şuraya. Şuraya olmaz. Çok uzak. Yeni bir tane maden yapmamız lazım arkadaşlar. Ya şuraya olsa ne güzel olurdu ya. Aslında şunu kaldırsam buraya olur gibi duruyor, biliyor musunuz? Ee, şuraya. Bir saniye. Şuraya bir tane çıkış koysam olmaz. Gerçi olur, neden olmasın ya. Şuraya çıkış koyabilir miyim? Asıl soru şuraya. Pislik. Olmuyor. Ya oraya oluyordu ya. Oraya oluyordu ya. Of. Ne yapacağız? Mecburen şuraya bir yere yapayım. Şuradan girip çıkabilirler. Tamam. Processing plant'a metal koyayım. Bir metal şimdilik. Şimdilik bir metal, bir tane de bioplastik koyayım. Oksijen durumu <clears throat> Niye artamıyor? Bu çalışıyor, aktif o. Anlaşıldı. Bir tane de oksijen yeri yapacağız. Şunun aynen bir büyüğünü şuraya yaparsam, şuraya yapayım, çoklu bağlantı olur. Ee, bakayım. Evet. Aynen. Oksijen dengesi çok önemli arkadaşlar. O yüzden sürekli bunu yapacağım. Bir saniye. Şuraya çıkış yapabilir miyim? Airlock'un hep yakın olması çok önemli arkadaşlar. Gerçi buraya değil ya. Şuraya büyüttüğüm zaman başka bir tane yaparım. Bioplastik yapıldı. Burada üretim yapacak işçiler şuradan çıkıp girerler diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz hızlandıralım. Şuradaki daha çok takılmayan bunun yanından çok rahat yürüyorlar. O yüzden kısmen yakın sayılır. Heh, bir de şeyi merak ettim. F beş miydi? Evet, tamam, alarm verebiliyorum şu anda. Güzel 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 güzel. güzel. Güvenlik odası yaptım ya. Şuraya bir de şey ekleyeyim. Security, security. Silahım yok değil mi? Gerçi şu anda lazım değil ama. İstatistik nasıl? Halen doksan beşten yüz elliye gelince güvenlik olayını daha ciddi düşünmeye başlayacağım. Kaç tane? on üç tane yeter. Şimdi arkadaşlar Engineer ve Biologist alayım biraz. otuz kişi olduk. Mükemmel, yarı yarıya. Birkaç kişi de öyle gelsin. Oksijen üretimi nasıl? Güzel. Yemek üretimi ellerinin üstünde kaldığı sürece hiç telaş etmeye gerek yok. Ee, şurayı niye kullanmıyorsunuz ya çok? Bakayım ne yapıyor bu? Security oldu ve güvenlik görevlimiz geldi oturdu, mükemmel. İki tane güvenlik görevlimiz var değil mi? Tamam, çok güzel, çok güzel. Tam istediğim gibi. Şimdi arkadaşlar et üretimimiz iyi, normal üretimi iyi, spares kalmadı. Sıkıntı yok, o spares olayını çözeceğiz yakında. Ee, şuraya bir tane de spares koyacağım. Zaten bilerek büyük yaptım bunu. Güzel güzel güzel. Bu arada şunu geçici olarak iptal edeceğim. Şu madeni hızlıca yapsınlar. Çok önemli. Maden çok önemli. Tamam, bütün malzemeler geldi. Bir tanesi. Bir kişi gelip tamir eder umarım. Bir de her teleskop için bir kişi lazım da galiba değil mi? Mesela bir tane küçük teleskop yapsam şu olasılık yüzde seksen falan olur mu? doksan olur mu? Hı?
O olayı biraz düşünmemiz gerekecek. Çünkü bunun yüksek olması gerekiyor. Ee, vuruş olasılığını arttırıyor biliyorsunuz. Bir uyku sorunu yok herhalde kimsenin, yeterince yatak var mı? otuz üç. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Sıkıntı yok. yüzde elli, yüzde elli yatak olduğu sürece hani iki kişiye bir yatak falan yeterli. Biologist geldi. İkisi de mi biologist? Yok, bir tane biologist, bir tane engineer geldi. Standing. Ne bu? Standing. Güzel. Tamam. Teşekkür ederim. Challenge'ı geçtik. Hadi. Çok uzun gösteriyor bu ekranı. Orada kaydedelim. Her şey yolundayken ne olacağı belli olmuyor sağ solu. Bu arada aynen aynen aynen. Bioplastik ve bioplastik üretimi iyi de metal üretimi kötü. İnşallah şurayla birlikte artık artacak. Oksijen durumu bu arada fena değil ya. Ama şuraya bir tane kesinlikle oksijen yapmam lazım şuraya. Şuraya oksijen yapayım. Şurada büyük bir tane storage yapayım. Dev, kocaman. Sonra şuraya da bir tane airlock yapayım. Şuraya çıkış. Adım adım adım. Metal üretimi nasıl? Gayet iyi. Hızlı biçimde şey ore gelmiyor sorunu. Arkadaşlar. Bu arada otuz beş otuz yedi kişi olduk. İki tane biologist mi geldi? Aynen. Bakayım. dokuz on bir. Ee, biologist'in çok olması iyi her zaman. Trading ship. Biraz satış yapmaya başlasam mı acaba? Yemek üretimini hızlandırıp, ne dersiniz? Gerçi yemek ucuz ya. Şuraya, şuraya, şuraya. Silah üretimini beş, iki yapayım ya da. Tamam mı? Şu anda güvenlik görevlilerimiz var ama silahları yok. Şuraya da bir tane. Bir tane silah üretim şeyi yapsam yeter. Bir tanecik. Tamam, güzel güzel. Burada üç kişi çalışıyor. Burada bir kişi çalışıyor. Neden bir kişi? Birkaç kişi daha çalışsın. Bu arada şey üretmek için nereye düştü? Yuh, ölen yok değil mi? Tamam, güzel, ölen olmadı. Şanslıyız. Ucuz atlattık. altı tane robotumuz var. Kimler geldi? Engineer'sın değil mi sen? Engineer, engineer. Aynen. Yep, engineer. Şimdilik durduralım. Yetti artık kolonici gelmesin. Kolonist. Robot üretimini durdursam mı acaba?
Hı, güzel silah da yapılıyor, robot da yapılıyor. Çok güzel, çok güzel. Her şey yolunda. Maden üretimi iyi. Metalimiz artıyor. Şuraya unutmadan oksijenimi yapayım. Bir saniye. Şöyle değil de biraz sağa doğru şöyle. Heh. Şuraya airlock yapacağım. O yüzden hafiften sağa doğru yapıyorum. Şöyle. Aynen şöyle. Ee, şuraya olsun. Sonra burayı bağlarım. Şimdilik burayı bağlayayım yeter. Burayla bura oluyor değil mi? Aynen. Şu ikisini sonra bağlarım. Şunu bir de şunu. Ne kadar çok bağlantı olursa o kadar iyi böyle. Ah, ahtapot niye diyorum ben arkadaş, örümcek gibi. Örümcek ağı gibi. Hep böyle ahtapot diye isim geliyor ya. Bilmiyorum. Onun da gerçi kolları var ya. Bir sürü. Solar flare detected. Tamam. Sıkıntı yok. Alarm verebiliriz. F altı mı? F altı. Geldiği zaman alarm veririz. Sıkıntı yok. Evet, şuradan böyle tık tık gidiyorlar. Aslında çok büyük de bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Yani hızlıca gidip gelebiliyorlar. Hı. Şimdi şuraya airlock yap. Pardon. Şuraya. Hmm. Şöyle en yakın böyle oluyor. En yakın. Şöyle oluyor en yakın. Daha yakın olmuyor. Yapayım mı? Şimdilik yapmayacağım. Oksijen üretimi. Evet, oksijen tam dengeye girdi. yüzde yirmi iki gösteriyor, yüksek. Bu arada bu yirmi iki olayını çözemedim. Yani hani neden yüzde yüz üzerinden göstermiyor da yüzde yirmi iki üzerinden gösteriyor? Bir fikri olan? Benim bir fikrim yok. Benim hiçbir fikrim yok yani o konuyla ilgili. Bu arada yeterince biyoplastik var. Şuraya bir yatak daha ekleyeyim. Zaman içinde arttırırım. Bu arada bu kadar büyük bir yatak odası yaptığınızda kesinlikle oksijeni de dibinde yapın. Çünkü hepsi birden dol-, dolunca oksijen dayanmıyor buraya. Aklınızda olsun. Güvenlik durumumuz nasıl? Ters bakıyorum. Evet. Kafam karışıyor bazen. Control Center. Neden güvenlikte göstermiyor? Şu işaretin olduğu yerler intruders girerse tespit edebiliyoruz manasına geliyor. Heh, geldi. Bazen şurada birisi takılması gerekiyor güvenliğin. Şu masa sayısını arttırınca çözeriz. Ha, bir gidiyor bir geliyor, anladım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kaç oldu istatistiğimiz? Yüzün üstüne çıktık. Mükemmel. Silah. Şurada birisi silah yapıyordu. Birisi bunu bitirebilir mi lütfen?
Biri şunu bitirebilir mi lütfen? Güzel. Çünkü silah olmazsa ateş edemezler malum. Değil mi? Önemli. Yemeğimiz halen ellinin üzerinde. Güzel güzel. Şimdiden kırk kişi olduk. Burada iki kişi daha gelsin. Ee, medik iki tane yeter. Aynen, biologist engineer gelsin yine. Çünkü şunları boş bırakmamaları gerekiyor. Engineer çalışıyor ya çoğunlukla şunlarda. Yani üst seviye e, araçları engineer'lar yapıyor. Alt seviye malzemeleri, ham maddeleri işçiler yapıyor arkadaşlar. Şimdi güzel güzel. Metalimiz artıyor. Şuraya büyük bir tane. yüzde yüz değil mi bu? yüzde yüz. İçeriye bir tane arkadaşlar storage yapma zamanı geldi. Solar flare imminent. İçeride kalsınlar. Bak çok parlak oldu şu anda, gördünüz mü? Solar flare dışarı çıkarlarsa hastalanırlar. Sıkıntı yok. Her şey kontrol altında. Alarm da verdik. Aslında şu madenden, bak geri zekalılara madendeler. Neyse. Madenin içinde kalsalar başlarına bir şey gelmeyecekti. Neyse. Aa, ne yapacaktım? Büyük bir tane storage. Mükemmel. yedi tane metal lazım. Tamamdır. Şimdi istediğim gibi koloni olmaya başladı. Gittikçe zenginleşiyoruz. Yemek üretimi çok fazla ya. Çok yani. Bu arada aynen. Sonrasında şuraya büyük bir tane kantin yapacağım. Şuraya. Kocaman. Solar flare'e bakın nasıl parlıyor. Hadi geçsin artık solar flare. Hızlandıralım birazcık. Doktorlarımız hastaları iyileştiriyor. İki kişi yeterli. Tamamdır, solar flare bitti. Gitsinler metal üretsinler. Çünkü bunu yapmak biraz pahalı olacak. Yeterince bioplastiğim var ya, onda sıkıntı yok ama metalim yok. Ha, gerçi var, şu anda var. Güzel güzel. Aa, radyasyondan öldü. Kesin madenden çıkan bir aptal yani. Şimdi engineer bir de bioplastik. Aman biologist gelecekti. Ha, iki tane biologist, bir tane engineer geldi. Olur. Bakayım. Olur hacı.
Yeter yani. Tam kırk kişi olduk şu anda. O yüzden durduracağım. Artık gerek yok. Güzel. Tam kırk kişi olduk. yirmi tane yatak var değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Tam yirmi. Mükemmel. İki, iki kişiye bir yatak düşüyor demek oluyor bu. O da yeterli zaten. Metal durumumuz nedir? sekiz. Buraya yedi, sekiz tane lazım zaten. Tam yetecek metal galiba. Biri buraya metal getirebilir mi lütfen? Ama güzel. Bu madenden sonra artık üretimimiz biraz daha hızlanacak. Sıkıntı yok. Şeye çok kullanıyorlar. İşte space yapılıyor, ne bileyim. İşlemci yapılıyor vesaire. Bir süreliğine durdursam mı şeyi? Silah halen bir tane yapamadılar ya. Ben çözemedim neden bu da olmuyor. Bir de işlemci devam etsin. Spare üretsinler. Bir süreliğine motor şey e, robot yapımı dursun. sekiz tane zaten carrier robotumuz var. Patent alıp şunlardan üretmeye başlamamız lazım. Driller bot. Özellikle driller bot'tan sonra inanılmaz metal üretimimiz artıyor arkadaşlar. Çok güzel. yüz on iki olduk. Şu silah bize lazım. Ne olur ne olmaz ben trader gelsin silah. Silah denk gelirse silah alacağım. Biri gelip şunu yapar, yaparsa iyi olacak. Evet. Güzel. Her şey yolunda. Ah, galiba biraz daha büyüyünce istila zamanları gelecek. <laughs> Oyun belli bir noktadan sonra bayağı bir sizinle uğraşıyor. Ama şu ana kadar canavar gibi. Vallahi üstüne düştü zannettim ha. İşte lazerin olasılığını da arttırmam gerekiyor. Bu başka türlü olmayacak. Şu çok düşük bir ihtimal. yüzde altmış ihtimal çok düşük arkadaşlar. Güzel, bu da oldu. Ee, deli gibi metal kullanıyoruz. Şimdi ufaktan şu bağlantılar nereyle nereye yapayım? Şurayla şuradan gidip geliş yapabilsinler. Şurayla şurayı yapayım. Ufaktan sonra şurayla şura. Hepsi olsun ya. Tamam. Metal nasılsa üretiyoruz. Bağlantıları yapı yapa gitmek daha mantıklı. Sonradan yapamıyoruz çünkü. Sıkıntı oluyor. En baştan yapmak en, en güzeli. Bu arada buranın dolması bir sürer. Zaten burası doldu mu artık şey demek. Güzel. Artık biraz daha eğlenceli, artık bar yapma zamanı da geldi bu arada. Ha.
Şuraya airlock sığar mı? Vallahi sığdı. Şuraya airlock yapsam arkadaşlar. Sonra şuraya maden yapsam nasıl olur? Bilemedim. Bir düşüneyim şunun üzerinde. Çünkü şu çok ters kalıyor. Karar veremedim henüz. Gerçi bu hali bile iş görür de. Üzerinde biraz düşüneyim. Bu arada şuraya silah koyma yeri de yapayım. Şu arkadaşı. Heh, şurası mükemmel. Çok güzel. Tamam, silah, silahlar orada olsun. Kaç tane silah var? Daha doğrusu kaç tane silah üretiliyor? İki tane. Tamam. Her güvenlik görevlisine iki tane üretilse yeter. Güvenlik görevlisi sayısı arttıkça onu da arttırırım. Trader geldi. Ee, mükemmel. Çok pahalısın ya. Çok pahalısın ya. Bir şeyler satmaya başlamamız gerekecek arkadaşlar. Ne bileyim. Yemek üretimini falan arttıracağım herhalde. Para basmamız lazım biraz. Hop pardon. Uçtuktan sonra basarsanız ona takip ediyor haritada. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Koloni bayağı büyüyor. Diğer bölümde falan e, elli kişi yüz kişi yapmaya çalışırız. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.